Son dönemde adı Kaan Yıldırım'la aşk iddialarına karışan ve sessizliğini koruyan oyuncu Hande Erçel, yaz tatiline devam ediyor. Hande Erçel, son olarak Instagram sayfasından siyah bikinisiyle olan pozunu takipçilerinin beğenisine sundu. Son olarak Sen Çal Kapımı isimli dizide rol alan ve bu süreçte reklam filmlerinde oynayan Hande Erçel, yorgunluğunu atmak için tatile çıktı. Uzun zamandır düzenli spor yapan ve sağlıklı beslenen oyuncu, sosyal medya hesabından bikinili pozlarını paylaşmayı ihmal. Hande Erçel, siyah taş detaylı bikinisiyle verdiği pozları nerede kalmıştık? Notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Hande Erçel'in paylaşımı kısa sürede milyonlarca beğeni aldı. Hande Erçel'in formda vücudu ise takipçilerinden tam not, kazancını kıyafetlerine harcayan güzel oyuncunun bikinisinin fiyatı da dikkatler. Erçel'in siyah taşlı bikinisinin fiyatı dokuz bin iki yüz elli. İşte Hande Erçel'in o. Öte yandan Hande Erçel, geçtiğimiz gün ise bir fotoğraf çekimi için dev kaplumbağa ile poz vermişti.